Selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi yine kameranın arkasındayız ve zeka oyunları çözmeye devam edeceğiz. Bugün fenerleri çözeceğiz. Hala kitabımıza ulaşamayanlar varsa Emrehan Halıcı'nın bu kitabına aşağıda açıklama kısmında linkini koyuyorum. Oradan Google Drive'daki adresine gidip kitabı indirip çözmediğimiz soruları çözebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber fenerleri çözeceğiz. Şimdi şu gördüğünüz kırmızılar fener oluyor. Şunlar da gemilerimiz oluyor. Bu gemilerimizin kaç tane fener gördüğünü gösteren. Bak şu iki tane görüyormuş, bu bir tane görüyormuş. Şu örnekte görüldüğü gibi 1, 2. Yalnız buna geçmeden önce bazı kurallarımız var. Onlardan bahsedeceğiz. Şu gemiyi görüyorsunuz değil mi? Fenerleri bu geminin etrafına koyamayız. Yani yanına, sağına, soluna ya da diagonal dediğimiz çaprazına, önüne, arkasına koyamıyoruz. Yerleştiremiyoruz. Bir. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız, iki tane feneri yan yana koyamıyoruz. Yani şuraya bir fener koyduysak ikinci feneri buraya koyamıyoruz. Muhakkak arasında bir boşluk olmalı. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi soruları çözerken bunları daha iyi anlayacağız. Bu arada geminin arkasında eğer deniz feneri varsa diğer gemiden o deniz feneri görülemez. Yani şurada bir yerde olsaydı bu 1, 2'nin arkasında, yani şu geminin arkasındaki deniz fenerini göremezdi veya bunun arkasında bulunsaydı. Biraz sonra soruyu çözerken bunları daha net göreceğiz. Bu arada iki tane feneri bir gemi görebilir. Yani burada alanımız kısıtlı, kademe ilerledikçe göreceğiz. İsterseniz hemen bir tane sorumuzla başlayalım. Mesela şu ilk soruya bir bakalım. Evet, hemen kuralları hatırlayalım. Bakın buraya, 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 buraya ve buraya, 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 buraya ve buraya ne ekleyemeyeceğiz? Feneri ekleyemeyeceğiz. Kurallarımız gereğince. Bu arada Türkiye Zeka Vakfı'nın bu sene okullar arası zeka oyunları yarışmasının birincisinde, daha doğrusu il finalinde fenerlerden soru gelmişti. Bu kademe 1 ilkokul kademesi. Şimdi buralara ekleyemeyeceğiz. Nereler kaldı? Şurası kaldı, şurası kaldı ve şurası kaldı. Hemen bir tane fener ekleyelim istiyorsanız. Şuradan bir fener oluşturalım. Bunu da boyutunu getirelim. Birinci fenerimizi buraya ekleyebilir miyiz? Bu burayı görüyor. Evet. Bir de bu başka bir yeri görmüyor zaten, görüyorsunuz. İkinci fenerimiz de otomatik olarak şunun gördüğü bir yer ve cevabımız bu şekilde ne oldu? Ortaya çıkmış oldu. Kademe 1, evet, çok kolay. Diğer soruları siz de çözebilirsiniz. Hatta ilkokul talebelerine bunları çözdürebilirsiniz. Şimdi geldik ikinci kademeye. Görüyorsunuz bu 3 tane görecek diyor. Bu 2 tane görecek diyor. İsterseniz biz bir soru çözerek bunu yapalım. Bakın şu ikinci sorudan başlayabiliriz mesela.
Önce ne yapıyorduk? Önce diyorduk ki bu fenerlerin göremeyeceği, fenerleri yerleştiremeyeceğimiz kısımları çizmemiz lazım. Bak buraya, buraya, buraya gelmez. Bak birin etrafını komple kapatıyoruz. Buraya da gelmez. Şu biri de kapatalım. Buraya da gelmez. 2'nin sağına soluna gelmez. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane yerimiz kaldı. Acaba fenerlerimiz nereye gelecek? Kaç tane fenerimiz var? 3 tane fenerimiz var. Hemen 3 tane fenerimizi oluşturalım. Oluşturduk. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın hemen şu rengi ben değiştireyim. Hatta şöyle sarı diyelim. Bunun görebileceği, gelebileceği yerler neresi? Bakın buraya gelir. Burayı görebilir. Başka? Şurayı görebilir. Başka? Bir de şurayı görebilir. Görüyorsunuz 3'ün gelebileceği aslında 3 farklı yer var. Burada sadece burayı görecek. Burada sadece burayı görüyor. Burada buraya, buraya, buraya gelebilir. Şimdi şöyle bir şey var. Peki şu birin gördükleri nereler var? Bir sadece burayı görebiliyor. Bu bir. Şu bir nereyi görüyor? Bu bir de sadece burayı görüyor. Başka? Bakın buradan gitmiyor. Buradan, buradan da görmüyor. Bu da buradan görmüyor. 2'ye bakalım. 2 burayı görüyor ve burayı görüyor ve burayı görüyor. Bakın birlerin sadece gördüğü bir nokta vardı. Neresiydi? Şurasıydı değil mi? Buraya mecburen bir fenerimizi ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Birinci fener bitti. Artık birinci fener bittiğine göre 3'ün şuraya ve şuraya fener yükleyemeyiz. Niye? 2 tane fener yan yana gelemez. Bitti. Geriye 2 tane boşluk kaldı. Otomatik buralara biz yerleştiriyoruz. Bakalım doğru bulduk mu? Şimdi 2, 1, 2 tane görüyor. Tamam. 1, 1, 1, 2, 3 tane gördü mü? Gördü. Fenerleri ne oldu? Yerleştirdik. Evet. Gördüğün an soruyu çok rahatlıkla çözebileceğin bir soru. Evet, ikinci kadememizi de gördünüz. Diğer soruları kendiniz evinizde çözebilirsiniz. Gelelim sıra üçüncü kademeye. Gördüğünüz üzere üçüncü kadememizde sorularımız birazcık daha zorlanıyor. Niye? Alanımız daha da büyüdü. Şimdi şuradan bakalım hangisini. Daha önce çalışmışım görüyorsunuz. Şuna bakalım. Niye buna bakalım? Dörtlü bir tane bulalım dedik. Şurada da dörtlü var. Değil mi? Biz şu soruyu çözelim. Değişiklik olsun. Şimdi hemen ne yapıyorduk? İlk yaptığımız şey bizim Fenerleri yerleştiremeyeceğimiz yerleri belirlemek. Bakın bunu belirlediğimiz an alanlar ne oluyor? Kısıtlanıyor. Yani fenerleri yerleştirebileceğimiz alanlar. Bura, bura. Şimdi fenerleri yerleştirebileceğimiz alanlara bakalım. Ne yapalım? Hemen rengimizi değiştirelim. 3'ü nereye yerleştirebiliriz? Bakın buraya gelebilir. Değil mi? 3'ün gördüğü yerler buraya gelebilir. Başka şöyle görünmüyor. Buralara da yerleştiren. Buralar. Demek ki 3, bakın buralar ve yani bir tanesi buraya gelebilir. İki tanesi de mecburen buraya gelecek. Dikkat ederseniz. Niye? Çünkü 1, 2 ya da 1, 2 şeklinde olabilir. Buraya bir tane geliyor. Hemen buraya isterseniz bir fener yerleştirelim. Ne yapıyoruz? Hemen rengimizi değiştiriyoruz. Bir fener oluşturalım. Bakın daha diğerlerine bakmaya başlamadık bile, değil mi? Hemen bunu buraya yerleştirelim. Tamam. Şimdi diğerlerine bakalım. Hemen rengimizi tekrardan değiştiriyoruz. Şurayı bir sarı yapalım. Bakın 4 nereleri görebilir? 1, 2, 3 ve burada görebileceği yer var mı? Yok. Ve şurada bir yer var. Aslında biz direkt 4'ten başlasaymışız mesele bitecekmiş. Niye? Çünkü 4'ün gördüğü yerlerde tek birer tane var. Ama bunu buradan başlamamız da güzel olmuş. Çünkü buraya mı buraya mı? Kararsız kalacaktık. Bakın 4 buraya gelmesi lazım bir tanesi. Bir tanesi buraya gelmesi lazım. Bir tanesi de buraya gelmesi lazım. Şimdi 4 tane. Peki diğerleri öyle mi? Bak 1, 2, 3. Arka arkaya olanları görebiliyordu. Biliyorsunuz fenerleri şu şekilde yerleştiremiyoruz. Ya da şu şekilde de yerleştiremiyoruz. Arada bir boşluk olması lazım. 3 de doğru. 2 doğru mu? 1, 2. Evet 2 de doğru. Şu 2 doğru mu? 1, 2. Bu çok basit kaçtı. Onun için bir soru daha çözeceğim. Şuraya bakalım. Ha, şurada bir tane fenerimiz var. Hemen bunu çoğaltalım. 4 tane fener. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen öncelikle fenerlerimizi nereye yerleştiremediğimizi çizelim. Bakın buraya, buraya, buraya. Bakın soru çok karışık gözüküyor ama ne kadar rahat gittik, değil mi? Ne kadar rahat yaptık. Şimdi bunu buraya, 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 bu, şurası, şurası, şurası. Bakın bu kurallar çok önemli. Bu kuralı uyguladığımız an soru hemen çözülecektir. Bitti. Nereler buralara gelebilir? Şimdi şu rengimizi hemen değiştirelim. Sarı yapalım. Şimdi şu 4'ü gördük değil mi? 4'ün gelebileceği yerler neler? Bakın şuralara gelir.
Başka nereye gelir? Şuraya gelir. Başka çapraz, diagonal dediğimiz şey şuraya ve şuraya gelir. Şu an dördümüzü bakın 1, 2, 3, 4, 5 ya da 4 farklı yere ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. 3'ü nerelere yerleştirebiliriz? Bakın 3 bir tane buraya geldi. Kesiştiği bir nokta oldu 4 ile beraber. Diğeri şuraya gelebilir. Diğeri şuralara gelebilir. Ha, şunu da söyleyeyim. 4'ü çizdikten sonra 4'ün görmediği yerleri biz ne yapabilirdik aslında? Kapatabilirdik. Onun için ben geri geliyorum. Bakın ne yapacağım? 4 tane fenerimiz olduğu için biz ne yapacağız? 4 tane fener yerleştireceğiz. O halde 4'ün görmediği yerleri biz aslında kafadan ne yapabiliriz? Silebiliriz. Nasıl silebiliriz? Bakın şuraya gelir mi artık? Gelmez. Buraya gelir mi? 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 Zaten buraya gelmediğini görmüştük. Şurası sarı olmuş. Hemen bunu siyaha çevirelim tekrardan. Ne oldu? Bir de şurası var. Değil mi? Buraya gelir mi? Buraya da gelmez. Bakın sadece 4'ün gördüğü yerlere gitmesi lazım. Niçin? Çünkü 4 tane elimizde ne var? Elimizde bizim 4 tane fenerimiz var. 4 feneri yerleştireceğiz arkadaş. Ne oldu? Daha da azaldı mı? Azaldı. Şimdi burada hepsinin kesiştikleri noktalar var. Değil mi? Bir 3'e biz gidelim. Nasıl 3'e gidelim? Bir de 3'e bakalım ondan sonra. 3'ü kaç yere koyabiliriz? 3 bakın 1, 2 buraya buraya konulabilir. Başka buraya konulabilir. Başka çapraz şuraya konulabilir. 1 buraya konulabilir. 2'ye bakalım. 2 kaç yeri görüyor? 2'nin gördüğü yer bir burası var. Bir de bakın burası var. 2, 2 tane yeri görüyor. Mecburen oralara koyacağız değil mi? Evet, 2'nin gördüğü yerlere 2 tane yeri gördüğü için bakın 1, 2. Artık biz buraya, buraya koyamayız. Buralar da silindi. Peki geriye kalanı hemen oralarda istiyorsanız biz silelim. Rengimizi siyaha çevirelim. Bakın artık biz buraya da koyamayız. Buraya da koyamayız. Geriye kaç tane yer kaldı? 1, 2 tane. O zaman diğerlerini de buraya koyalım ve bakalım sağlamasını yapalım. Oldu mu? Olmadı mı? Ona bakacağız.
Evet, 4, 1, 2, 3, 4 görüyor. Doğru. 3, 1, 2. Bak fenerler arka arkaya olduğu zaman gemi görebiliyor. Ama şurada bir gemi olsaydı diyelim farz-ı muhal. Fener şurada, diğeri burada olsaydı bu gemi diğer geminin arkasındakini göremezdi. Onu unutmayın. 1, 2, 3. Bir tane görüyor. Başka görebiliyor mu? Çaprazlara bakıyoruz. Yani yok. 1, 2. Bakın çizdiğimiz zaman ne kadar basit olduğunu gördük. Dörtlüyü çizdik. Dörtlünün görmediği yerlere ne yapamayız dedik. Artık biz feneri yerleştiremeyiz dedik. Çizdik. Çizdikçe bu sefer alanlar kısalmaya başladı. İkiliye baktık burada. İkinin gördüğü iki yer. Hemen onu iki yerine koyduk. Sonra yanlarına konulamayacağı için şurayı da şurayı da çizdik. İki tane yerimiz kaldı. Diğer iki feneri de yerleştirdik ve işlem bitti. Bu kadar basit. Efendim zeka oyunları uygulamalarına devam edeceğiz. Güzel bir çözüm oldu. Bu pratikle çözerseniz inanın fenerler sizin için hiç tabiri caizse çok kolay olacak. Hiç merak etmeyin. Efendim bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Bu arada diğer iki soruyu da size ödev olarak bırakıyorum. Şu karantina günlerimizde inşallah en kısa zamanda bu günlerimizi atlatacağız. Birazcık beynimizi geliştirelim, zekamızı geliştirelim dedik ve sizin için uygulamaları hızlandırdık. Efendim hoşça kalın.